Denizciğim, bu videoyu çekmemizin amacı senin en sevdiğin şarkıyı seslendirip sana göndermekti. Bir şıklık olsun diye. Ama istediğin şarkı benim repertuarımın yanından dahi geçmiyor. Seni fark ettiğim ilk günden beri, yani dünden beri <laughs> sana çok büyük ve derin hisler besliyorum. Besliyordum. Sen neden evlendin ya? Ha? Neden? Hani ne eksikti, ne olmadı? Benle tanışmayı bekleyemedim mi? Bu yüzden sana o şarkıyı göndermek istemiyorum. Yani zaten çalamıyordum. Ama çok güzel bir gözlerim var. Ve onun için bu şarkıyı sana gönderiyorum. Ah gözlerin, ah gözlerin beni benden alan, sislerin ardında kalbime yakan. Asla, asla vazgeçemem senden asla. Olamam ben sensiz, yapamam sevgisiz. Enişteye selam.